Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları'nın katı cisimler fasikülünü çözmeye devam ediyoruz. Konumuz silindir, test 5, birinci sorudayız. Yüksekliği taban çapından büyük olan bir dik silindir, düz bir zemine bırakıldığında bu zemin üzerinde yerden yüksekliği en az 6 birim, en çok 8 birim olmaktadır. Buna göre silindirin hacmi kaç pi birim küptür? Şimdi burada yüksekliğin çaptan büyük olduğu söyleniyor. Yani h büyüktür 2r diyebiliriz. Burada iki tane şekil çizdim. Yani silindiri düzleme bıraktığımda birinci durum ve ikinci durumdaki gibi olabilir arkadaşlar. Birinci durumda şöyle çapı çizelim. RR yani 2R çap olmuş oldu. Yüksekliğimiz de burası. Yüksekliği en fazla birinci durumda arkadaşlar olmuş olsun. Yani buraya ben 8 diyeyim. Yani diğer tarafta da yüksekliğinin en az 6 olacağı söyleniyor. Yani burada yüksekliği 6. Dolayısıyla bu yükseklik aynı zamanda çapa eşit olmuş oluyor. Bakın burada. Yüksekliğimiz çapa eşit oldu. Yani burası bakın 3 3 olmuş oldu. Şu kuralı sağladı mı? Yani istediği durumu, koşulu sağlatmış olduk mu şu an? Evet olduk. H büyüktür 2R yani 8 büyüktür 6 sağladı arkadaşlar. Ama tam tersi. Şurada yüksekliğimize 8 demiş olsaydık. Burası da 6 olmuş olsaydı arkadaşlar 6 8'den büyük olmayacaktı. Yani sağlamayacaktı. O halde birinci şekildeki yüksekliğimiz 8, ikinci şekildeki yüksekliğimiz minimum 6 olmuş oldu. Hacmini bulabiliriz. Pi r kareden burada yarıçapı 3 bulmuş olduk. 9 pi. Yüksekliğimiz de 8 eşittir 72 pi birim küp olacaktır. Doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik ikinci sorumuza. Başlangıçta tamamen su ile dolu olan ve yükseklikleri eşit dik silindir şeklindeki iki farklı depo, birim zamanda eşit miktarda su akıtan iki musluk ile tamamen boşaltılmaktadır. Birinci deponun musluğu açıldıktan 6 dakika sonra ikinci deponun musluğu açılıyor ve ikinci musluk açıldıktan 18 dakika sonra iki depodaki su yükseklikleri eşitleniyor. Buna göre depoların taban yarıçaplarının oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, şeklimizi çizdik arkadaşlar. Burada musluklarımız şöyle tabanda olmuş olsun. Bu depoları boşaltan muslukların birim zamanda akıttıkları su miktarları eşit olduğu söyleniyor. Diyelim ki birim zamanda arkadaşlar, birim zamanda V kadarlık su akıtsın buradaki musluklar. Bakın birinci musluk 6 dakika geçtiğinde 6V kadarlık su boşaltacaktır burada. Daha sonra diğer musluk da açılıyor depodaki ve 18 dakika sonra bakın birinci musluk bu kadar, yani 18V'lik su akıtacaktır bu depoda, yani boşaltacaktır. Diğer depodaki musluk da birim zamanda aynı akıttığı için o da arkadaşlar burada 18V'lik su boşaltacaktır.
Şimdi bizim buradaki su seviyelerimizin eşit olduğu söyleniyor. Yani şuradaki kalan suların seviyelerinin eşit olduğu söyleniyor. O zaman şuradaki kısımların seviyeleri de eşit olur. Yani yükseklikleri de eşit olur. Şu üst taraftaki silindirin, yani boşalan kısımların yükseklikleri h olsun ikisinde de. Ve bunların yarıçaplarını şöyle diyelim. R1 ve R2 diyelim. Şimdi burada boşalan kısmın hacmi 16 artı 18'den 24V'dir. Diğerinin hacmi de arkadaşlar 18V'dir. Hacimler oranı eşittir. Buradaki silindirin hacmini R1 cinsinden bulacak olursak boşalan kısmın hacmini pi R1'in karesi çarpı h diyebiliriz. Benzer şekilde ikinci deponun boşalan kısmın hacmini bulurken de pi çarpı R2'nin karesi çarpı h diyebiliriz. Öncelikle V'leri sadeleştirelim. Pi'leri ve H'ları da sadeleştirelim. Daha sonra 24 ile 18 arkadaşlar 6 ile sadeleştirilebilir. 6'ya bölersem 4 bölü 3 bulurum. Sağ tarafta da R1 bölü R2, bakın ikisinin de karesi söz konusu olduğu için şöyle yapalım. Parantez karesini alalım. Her iki tarafın karekökünü aldığımda 2 bölü kök 3 olarak R1 bölü R2 bulmuş olurum arkadaşlar. Şimdi şıklara baktığımızda olabilir diyor. Dikkat edin burada. 2 bölü kök 3'ü göremiyorum ama bunun tam tersi olan kök 3 bölü 2'yi görüyorum. Doğru cevap C şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, geldik 3. sorumuza. Bir kenarı 4 cm olan kare şeklindeki bir kartonun ardışık iki köşesinden 1 ve 2 cm'lik kareler kesilerek çıkartılıyor. Geriye kalan karton en uzun kenarı etrafında 360 derece döndürülürse oluşan dönel cismin hacmi kaç pi santimetre küptür? Şimdi burada karemi çizdik arkadaşlar. Karemizi çizdik. Kenarları bir birim olan ve iki birim olan şöyle köşelerden, ardışık köşelerden iki tane kare çıkarttık. Bakın ardışık köşelerimiz bunlardı. Şöyle çıkarttık. Buradaki kareleri kestik. Peki kalan kısım neresi arkadaşlar? Onu da şu şekilde istersek gösterebiliriz. Burası kalan kısım. Şöyle boyayalım. Şurası kaldı. Evet. Şimdi bu oluşan şekli ne yapıyoruz? En uzun kenar etrafında 360 derece döndürüyoruz. Bu kalan şeklimize baktığımızda şurası çevresi, görüyor musunuz arkadaşlar? En uzun kenar şurası olmuş oluyor. İşte bu kenarın etrafında döndürdüğümüzde nasıl bir şekilde oluşuyor bir bakalım. Bu şeklin aynısını diğer tarafa çizebilirsiniz şu şekilde arkadaşlar. Çiziyorsunuz şöyle. Evet, şöyle çizdiğimizde. Evet. Daha sonra buradaki uç noktaları oval oluşacak şekilde birleştirebilirsiniz. 360 derece döndüğü zaman bakınız şöyle bir görünüm oluşuyor.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada birinci silindir var. Şurada ikinci silindir. Şurada da üçüncü silindirimiz söz konusu. Buradaki silindirlerin arkadaşlar şuradaki yüksekliği 1 birim. Şöyle çizersek. Şu kenarımız 3 birim olacak. Çünkü karenin bir kenarı burada 4 birimdi arkadaşlar. Şuradaki yüksekliğimiz yine 1 birim olacak. Şuradaki silindirin yüksekliği de 2 birim olacak arkadaşlar. Bunların hacimleri sırasıyla buluyorum. Yüksekliği 1 olan silindirin hacmi yarıçapı 3 olduğuna göre 9pi çarpı 1 yani 9pi. Artı ortadaki şu oluşan silindirin hacmini bulurken de yine bunun da yüksekliği 1 birim. Yarıçapına baktığımız zaman karenin bir kenarı bakın şurası 4 birim olmuş oluyor. O da 16 pi çarpı yükseklikten 16 pi yapacaktır. Artı şurada oluşan silindirimiz arkadaşlar bunun yüksekliği burada 2, yarıçapı ise 1 birim. İşte düzeltiyorum, 2 birim olmuş oluyor burada. Pi r kare burada 4 pi. Yüksekliğim de 2 arkadaşlar. Ne yapıyor burası? 8 pi yapıyor. Bunları toplayalım. 9, 16 daha 25 pi yapar. Bir de şurada 8 pi var arkadaşlar. Topladığımda 33, düzeltiyorum. 33 pi olacaktır. Doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik dördüncü sorumuza. Şekilde üst taban dairesinin merkezi O noktası olan dik silindir verilmiştir. Buradaki ABOD'nin alanı 12 cm kareymiş. Buna göre bu silindirin yanal alanı kaç santimetre karedir diye soruluyor. Buradaki şeklimiz bir dik yamuktur. 90 dereceleri şöyle gösterelim. OD uzunluğu yarıçap, ABD çaptır. Yani 2R'dir. Yüksekliği de H. Buradaki alan 12 santimetre kareymiş. Yamuğun alanını şöyle buluyorduk. Alt tabanla üst tabanı topluyoruz. Yani 3R. Yükseklikle çarpıp 2'ye bölüyorduk. Buradan içler dışlar yaparsam 24 eşittir 3R H olacaktır. Her iki tarafı 3'e böldüğümde R çarpı H 8 bulunacaktır. Şimdi ben niye arıyorum burada? Yanal alanı. Yan alan nasıl bulunuyordu arkadaşlar? 2 pi r çarpı yani taban çevresi çarpı 2 pi r çarpı yükseklikten bulunuyordu. Burada R çarpı H'ı bilmem lazım. Bunu biz zaten bulmuştuk 8 olarak. 2 çarpı 8'den 16 pi santimetre kare bulunuyor. Doğru yanıt C şıkkıdır. Geldik 5. sorumuza. Taban merkezi O noktası olan dik silindir şeklindeki kalem kutusunun içine uç noktaları M ve K noktalarında kutuya temas eden kalem gösterilmiştir. Şimdi burada 8AK eşittir KB diyor. Yani AK yayının 8 katı KB yayına eşitmiş. Burada da MC yayının 5 katı MD yayının 4 katına eşitmiş. OB uzunluğu 4 birim, AD uzunluğu 11 birim. Buna göre kalemin boyu kaç birimdir? Parantez içinde de kalemin kalınlığı önemsenmeyecektir diyor.
Buradaki yayları arkadaşlar şimdi K cinsinden değer vermek istiyorum. Şuradaki 8AK eşittir KB'de. Örneğin şurası K uzunluğundaysa KB yayı da 8K uzunluğundadır. O zaman K, AK ile KB'nin toplamı da şu kısım bakın 180 derece eşitti değil mi? 180 eşittir 9K dersem K yayının derece cinsinden değeri 20 olacaktır. Tamam. O zaman burası AK 20, burası ise 160 olacaktır. 8K olduğu için arkadaşlar. Benzer şekilde MC yayını da ne diyelim? İşte M diyelim ya da 4M diyelim arkadaşlar. 5 çarpı 4 20M yapıyor çünkü. Buraya da 5M diyelim. 4 kere 5 20. Evet, sağladı. MC yayını da 4M, MD yayını da 5M dersem ikisinin toplamı 9M yapıyor. Bu DC yayının tamamı da yine 180 derece olduğuna göre M'nin derece cinsinden değeri 20 olacaktır. Şimdi bu 4M'lik MC yayı ne yapıyor? 80 derece. Buraya da zaten 100 derece kalıyor arkadaşlar. Ben şuradaki MK uzunluğunu bulabilmem için ne yapmam gerekiyor? Öncelikle M noktasından aşağıya dik iniyorum. Aslında yükseklik çizmiş oluyorum arkadaşlar. Yani şu çizdiğim uzunluk 11'e eşit olmuş oluyor. Şöyle 11 diyebilirim buraya ben. <clears throat> Daha sonra buradaki K noktasıyla buradaki dikme ayağını birleştiriyorum. Evet. Burada 90 derece oluşmuş oldu. Yani bir dik üçgen elde ettim. Eğer şuraya ben isterseniz H diyeyim arkadaşlar. KH'ı bulabilirsem KM uzunluğu da dik üçgenden bulabilirim. Peki onu nasıl bulmalıyım? Öncelikle O noktasından şöyle H'ye ve K'ya yarıçap çiziyorum. Yarıçapı da burada bize 4 diye vermiş arkadaşlar. Yani KOH üçgenini oluşturmuş oldum. Burada da şuna dikkat ediyoruz. DM yay ölçüsü burada 100 derece ise aşağıdaki AH yayı da 100 derece olması gerekir. Yani H'tan şöyle K'ya kadar olan yay ölçüsü ne olmuş oldu? 120 derece olmuş oldu. Şimdi buradaki yayı kim görüyor? Şuradaki O merkez açısı görüyor. Yay ölçüsüne eşit oluyordu merkez açısı. Yani burası 120 derece olacaktır. Yani O açısı arkadaşlar burada 120 derece oluyor. Orada bir ikizkenar üçgen oluşmuş oldu. Şöyle şurada göstermek istiyorum. O, K, burası H olsun arkadaşlar. Yarıçaplarımızı burada ikizkenarın yani kenarları 4 4'tü. Onları da şöyle gösterelim. O zaman KH uzunluğu ne olacaktır? 4 kök 3 olacaktır. Evet, şurayı 4 kök 3 olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Ve buradaki dik üçgende Pisagor'u kullanarak MK'yı bulabilirim. Şu dikkatimi çekiyor. Bu 4 kök 3'ün kök 3 katı 12, 11'i veriyorum. Hayır arkadaşlar, burası 11'miş. Pardon arkadaşlar. 30 60 90 üçgeni olabilir mi diye düşünmüştüm burada. Değil maalesef. O zaman Pisagor'u kullanmak zorundayız. Tamam. KM'nin karesi diyorum. Eşittir. 4 kök 3'ün karesi Artı 11'in karesi. 4 kök 3'ün karesi 48. 11'in karesi 121. Topladığımda 169 yapar. İşte buradan her iki tarafın karekökünü aldığımda KM uzunluğu eşittir 13 olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt A şıkkıdır. Geldik 6. sorumuza. Şekilde kare şeklindeki bir arsanın tamamı üzerine inşa edilmiş yarım silindir şeklindeki hangar gösterilmiştir. Bakın burada kare şeklindeki bir arsadan bahsediyor. Tamam. Hangarın o merkezli yarım daire şeklindeki ön yüzeyinde DFG karesi şeklinde bir kapı bulunmaktadır. Kapının kapladığı alan hangarın yüzey alanının 1/12'si kadar olduğuna göre kapının yüksekliğinin hangarın yerden en büyük yüksekliğine oranı kaçtır? Burada hangarın yerden yüksekliği, en fazla yüksekliği O noktasından şöyle dik çıktığımız zaman şuradaki daireyi kestiği noktaya olan uzaklıktır. Yani yarıçap kadardır. Yani hangarın en fazla yüksekliği yarıçap kadar olabilir. R diyelim. Burada hangarın çapı nedir? Şuradaki arkadaşlar AB uzunluğu 2R'dir. Peki BC uzunluğu kaçtır? 2R kadardır. Çünkü arsanın burada kare şeklinde olduğu bize söyleniyor. Şimdi alanını bulalım. Alanını bulurken bize bakan daireyi görüyorsunuz. Bunun tam da zıttında olan arka kısımda da daire var. Yarım daireler var. Bu yarım daireler tam bir daire yapar. İkisinin alanları toplamı pi r kare yapıyor. Şimdi bunları bulduk. Şimdi yan yüzeyin alanı bulurken de yarım dairenin çevresi ne olur? 2 pi r bölü 2 yani pi r'dir. Yarım dairenin çevresi pi r'dir. Pi r ile yükseklik. Yükseklik burada BC olmuş oluyor arkadaşlar. 2r ile çarpıyorum. Bu ikisini topladığımda 3 pi r kare bulurum. Şu an ben hangarın yüzey alanını bulmuş oldum. Peki burada kapının kare olduğu söyleniyor. Bir kenarına A diyelim buradaki kapının arkadaşlar. Bakın unutmayın şurası A kadar, yani karenin kenarları birbirine eşit. O zaman onun alanı nedir burada? Karenin alanı diyelim. K diyelim arkadaşlar. A karedir. Bu ikisini oranladığımda yani A kareyi 3 pi bölü R kareyi oranladığımda 1 bölü 12 olduğu söyleniyor. Şurada belirtmiş bize. <clears throat> Buradaki 3pi'yi şöyle çapraz olarak 1 ile çarpalım. Buraya geçirelim. 3 pi bölü 12 olmuş olsun. Sol tarafta da A kare bölü R kare kalmış oluyor. Her iki tarafın karekökünü alalım. A bölü R diyorum. Bakın her iki tarafın karekökünü alıyorum şöyle. 3 ile 12'de sadeleştirsem şurası 4 ya arkadaşlar. 4 dışarıya 2 çıkar. Yani paydası 2 olur. Şuradaki pi kök içerisinde kalmış olur. Şimdi benden ne isteniyordu arkadaşlar? Kapının yüksekliğinin yani A'nın, buradaki kapının yüksekliği A'dır arkadaşlar. Hangarın yerden yüksekliğinin en büyük yüksekliğini istiyor. Yani A bölü H istiyordu.
Biz de burada A bölü, yani H'ın da R olduğunu bulduğumuz için A bölü R'yi istiyor bizden. Cevap kök pi bölü 2 olmuş oluyor. Doğru yanıt C şıkkıdır. Geldik 7. sorumuza. İnşaatlarda kullanılmak için tel üreten bir firma telleri nakil edebilmek için aşağıdaki gibi bir makara üretiyor. Şekil 1'de bakın taban yarıçapı 10 cm, yüksekliği 2 cm veriliyor silindirin. Şekil 2'de de taban yarıçapı 4 cm, yüksekliği 10 cm veriliyor. Şekil 1'deki silindirden 2 adet, şekil 2'deki silindirden 1 adet alınarak silindirlerin taban merkezleri çakışacak şekilde yandaki gibi yerleştirilip makara elde ediliyor. Buna göre üretilen makaranın yüzey alanı kaç santimetre karedir? Bu makarayı oluştururken iki tane birinci şekilden bir tane bundan arkadaşlar kullanılıyor ve bunların yüzey alanlarını öncelikle bir bulalım. Şuradaki şekil 1'dekinin bir tanesini yüzey alanı bulalım. Alan eşittir. Pi r kareden 100 pi. Şunun taban alanı var. Çarpı 2 tane taban alanı artı 2 pi r'den 20 pi çarpı yüksekliğimiz de burada 2 arkadaşlar. 200 artı 40'tan 240 pi olarak bulunuyor. Bu bir tanesinin yüzey alanı. Bundan iki tane var. Yani 2A diyorum arkadaşlar. 480 pi olarak bulunuyor. Evet. Daha sonra şuradaki silindirin yüzey alanını bulalım. Bunun taban alanının bir tanesini bulacak olursak şurada. Pi r kareden 16 pi. 2 tane var. 32 pi yapar. Şöyle hemen yazdım arkadaşlar. Şuradaki A bütün yüzey alanının arkadaşlar <laughs> ifadesi, ona dikkat edelim. Şu an ben ne yaptım? 2 tane taban alanını buldum. Artı yanal alanını da bulalım. Tabanın çevresi ne yapıyor? 2 pi r'den 8 pi yapıyor. 8 pi'yi de yükseklikte çarparsak 80 pi olacaktır. Topladığımda 112 pi yapar. Tamam. Şimdi bu ikisini topladığımda arkadaşlar buradaki alanla şuradaki alanı topladığımda tüm yüzey alanını bulmuş oluyorum. O da 592 pi yapıyor. Şimdi ben bunları bir araya getirdiğim zaman alan kaybı olacaktır. O alan kaybı da arkadaşlar hemen şöyle gösterebilirim. Şu ikinci şeklin şu yüzeyi bakın üst yüzeyinden kaç tane kayboluyor dikkat edin. Burada iki tane şekil çakıştığı için iki tane şöyle üst yüzeyden kayıp olacak. İki tane de taban alanından şu şekilde kayıp olacak. Yani cisimlerden birer tane yüzey alanı kaybı yaşanmış oluyor. Peki buradaki taban alanı kaçtı? 16 pi'ydi. Bundan 4 tane kayıp olacağı için 2 buradan arkadaşlar. 2 tane de buradan toplam 4 tane. 4 çarpı 16 pi eşittir 64 pi olmuş oluyor. Şöyle 64 pi dedik. Ve 592 pi'den bu alan kaybını çıkartıyorum. Kaybolan alanı çıkartıyorum.
592 eksi 64'ten 528 bulunur. Yani 528 pi. Doğru yanıt A şıkkıdır arkadaşlar. Geldik 8. soruya. Yarıçapı 3 birim olan özdeş iki dik silindir, genişliği 2 birim olan bir bantla birbirine teğet olacak şekilde sarılmıştır. Buna göre kullanılan bandın bir yüzün alanı kaç birim karedir diye soruluyor. Şimdi bu bandımızı sardığımız zaman silindirin yukarıdan görünüşü nasıl olur? Onu şöyle çizeyim arkadaşlar. Silindirin üst yüzeylerini çiziyorum. Daire ve bu dairelerin çevresinden geçen bir tane şöyle ipe benziyor. Bakın şöyle ip çiziyorum. Aslında bu ip oradaki nedir? Banttır arkadaşlar. Şu bandın uzunluğunu bir bulalım. Yarıçapını 3 birim bize vermişti. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Çapları çiziyorum. Şurası 3, 3, 3, 3. Şöyle birleştirdiğim zaman şuralarda 3'tür değil mi arkadaşlar? O yüzden şu kısım 6 santimetre. Yani 6 birim. Şu kısımda 6 birim. Yani bandın şuradaki uzunluklarını bulmuş oldum. Peki şu saran kısımlar arkadaşlar. Bu iki kısmı topladığım zaman tam bir dairenin çevresi yapar. O da 6 pi olacaktır. Yani şurası 3 pi. Burası 3 pi olacak. Toplayalım. 6 pi artı 12. Evet, bu bandın uzunluğunu bulduk. Bu bandı biz kessek arkadaşlar, şöyle uzatsak bir dikdörtgen oluşur değil mi? Şu şekilde uzunlamasına bir dikdörtgen oluşur. Bu dikdörtgenin aslında biz şu an neyini bulmuş olduk? Şu uzunluğu bulmuş olduk. 6 pi artı 12'yi bulmuş olduk. Peki şurası kaç santimdi? 2 santim. Yani 2 birimdi arkadaşlar. Kısa kenar çarpı uzun kenar diyorum. Hemen şurada çarpalım. Bu bize bandın alanını verecektir. Bu da 12 pi artı 24 birim kare olacaktır. Evet, şıklarımızda bunu sağlayan arkadaşlar E şıkkıdır. Geldik 9. sorumuza. Yarıçapı 6 birim, yüksekliği 12 pi birim uzunluğunda olan bir silindirin A noktasında bulunan bir karınca en kısa yoldan şekildeki yüzeyleri kullanılarak F noktasına gidecektir. Buradaki DE ile EC yay uzunluklarının eşit olduğu söyleniyor. Yani şunlar 90'ar derecelik yay. Daha sonra FC yayının uzunluğu DF yayının uzunluğunun 5 katıdır diyor. DF'nin 5 katı FC eşit olduğuna göre o zaman şuraya biz M, buna 5M dersek ikisini topladığımızda 6M yapar. Buradaki 6M eşittir. Derece cinsinden 180 eşit olması gerekir. M eşittir buradan 30 derece olarak bulunur. Yani şuradaki yayın ölçüsünü 30 derece olarak buluyoruz. FC'de 150 derece olmuş oluyor. İsterseniz orayı da yazabiliriz şöyle. Tamam.
Şimdi A noktasından hareket eden karıncayı şuraya A diyelim. Ne yaptım? Silindirimizin açılmış şeklini, yani yan yüzeyinin açılmış şeklini çizdim. Bu bir dikdörtgendir. A noktasından başlayan bir karınca önce E noktasına uğruyor bakın A'dan. Peki bu A noktası nerededir? Şimdi D noktası tam karşıda olacaktır. A ile aynı hizada olduğu için D karşı çapraza denk gelecektir. Ve şunların her birine ben x diyecek olursam yarısı bakın 2x oluyor bu dairenin. Şuradaki DC yayı da yine 2x'tir. Bunun tamamı şöyle 4x olduğunda yatayda bakınız 3x'lik bir yol kat etmiş oluyor. O zaman şuraya x dersem şurası 3x olacak. Burası E noktası. Yani E noktasının yerini belirlemiş oldum. Yatayda 3x'lik bir yol kat etmiş oldu. Burayı birleştiriyorum. Yani A'dan E'ye kadar olan uzunluğu buluyorum öncelikle arkadaşlar. Burada hemen bir dik üçgen görüyorsunuz. Yüksekliğimiz 12pi. 12pi. Yarıçapı 6 olduğu için burada çevresi 2pi R'den 12pi yapacaktır. X'i buradan 3pi olarak buluruz. 3x'lik kısmı arkadaşlar 9pi düşecektir. 9, 12, 15 üçgeninden AE uzunluğu 15pi bulunacaktır. Tamam. Burayı bulduk 15pi. Peki EF uzunluğunu nasıl bulacağız? Üst tabanında şurada O noktasını yani merkezi belirleyelim arkadaşlar. O noktası ile E'yi ve F'yi birleştirelim. Buradaki E, O, F açısı, şuradaki açımız 120 derecelik bir yayı görüyor. O zaman bu merkez açımız burada 120 derece olacaktır. Burada da ikizkenar bir üçgen oluşuyor. 30 30 120 üçgeni oluşuyor. Şöyle 30'ları yazdık. Buraya EF diyelim arkadaşlar. Şöyle köşelere. Anlaşılsın diye şuraya çiziyorum. Yarıçapını biz 6 olarak biliyorduk. EF uzunluğu burada şu EF uzunluğu ne oluyor? 6 kök 3 oluyor. O halde cevabımız ne olmuş olacaktır? 15 pi artı 6 kök 3 olacaktır. Burada doğru yanıtımız C şıkkıdır.